Merhabalar değerli Genç Hayat izleyicileri. Bugün Bilimi Eve Getirdik de e, Pangaltı Evrim Atölyesi'nden Kaan'la birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi hoş geldin Kaan.
Hoş buldum.
E, bugün aslında geçmiş programlarımıza atıf yaptığımız yeni bir konuyla karşınıza gelmek istedik. Günümüzün en tartışmalı konularından bir tanesi e, gerek korona gerek geçmişte insanlık ve dünya tarihi açısından ön plana çıkan e, aşı konusunu bugün biraz konuşmaya çalışacağız. Farklı perspektiflerden e, ama ele almaya çalışacağız aşı konusunu. E, ilk soruma başlamak istiyorum Kaan, uygunsa sana da.
Tabii.
Şimdi şunu ifade ediyoruz, yani bir e, hastalık, salgın hastalıklarla mücadele açısından en etkin konumda olan e, araçlardan bir tanesi aşılar.
Hı hı.
Özellikle koruma ve azaltma açısından bu hastalığın yayılımını. E, dünya tarihi açısından e, salgın hastalıklarla birlikte de düşündüğümüzde aşılar e, nasıl dönemlerde ortaya çıktılar? Tarihçi olarak ilk aşılar e, nasıl geliştirildiler?
Yani şöyle ki senin de dediğin gibi işte salgınlar ve koronavirüs videosunda da konuşmuştuk. Yani çeşitli işte insanlar e, mücadele etmeye çalışıyor çeşitli yöntemlerle. Yani tabii geçmişe baktığımızda işte e, özellikle e, mikrobiyolojiden önce tabii e, bu mikropların nasıl yayıldığı bilinmediği için değişik değişik şeyler konuşuyor. İşte Mısır'da e, Sekmet denilen bir tanrı var. İşte o tanrı bu hastalığı gönderiyor. İşte ona kurban adarsak e, bu hastalığı atlatırız gibi düşünceler var başlarda. Metafizik düşünceler var veya işte e, kara ölümün yayıldığı dönemde e, Almanya'da bir kısım çıkıyor, işte kendilerine işkence ediyorlar. İşte bu, bu şekilde Tanrı'nın onları affedeceğini falan düşünüyorlar. Tabii bu e, aşı gelişmesine giderken e, şunu biliyoruz, işte çiçek e, virüsüne karşı geliştiren aşıyı biz ilk görüyoruz. Bunu da zaten Çin'de ve işte Hindistan bölgesinde, Asya bölgesinde e, ilk olduğu düşünülüyor. Çünkü orada işte e, şöyle yöntemler var. Özellikle Çin'de işte e, şöyle bir şey yapılıyor. E, bu çiçek e, virüsünü geçiren, e, bu hastalığı geçiren insanların e, yaralarını alıyorlar, kabuklarını, o çiçek hastalığının kabuklanmalarını. Bunları bir toz haline getiriyorlar. İşte e, kız çocuğuna sağ burundan, işte erkek çocuğuna sol burundan şeklinde böyle değişik değişik yöntemlerle veriyorlar. Bir şekilde tabii ki bağışıklık sağlıyor. Bunu e, insanlar da görüyorlar. İşte Hindistan'da biraz daha farklı durum, o e, yaraları e, böyle sıyırdıktan sonra işte bir çizik oluşturuyorlar vücudun çeşitli yerlerinde. O çiziklerle e, veriyorlar. E, tabii ticaretin de Asya'dan Avrupa'ya doğru gelmesiyle özellikle işte e, burada İpek yolunu görüyoruz. E, işte Osmanlı üzerinden aslında ilk İstanbul'dan sonra çıkıp Avrupa'ya yayılıyor bu yöntem. Tabii bu yöntem çiçek hastalığını e, bir nebze evet yayılımını yavaşlatıyor insanların bağışıklık kazanmasını ama çiçek e, hastalığına karşı ilk aşıyı işte Edward Jenner'da görüyoruz. E, İngiliz bir doktor. Bu doktor da şunu fark ediyor işte e, Cowpox denilen işte sığır çiçeği virüsünün sebep olduğu bir hastalık var e, ineklerde. Bu insanlarda da özellikle süt sağan insanların elinde yaraları oluşturuyor. Şunu fark ediyorlar. Zaten kırsal kesimden şöyle duyumlar geliyor doktorlara. Ya e, çiçek hastalığı geçirmiyor çok fazla bu insanlar veya bu insanlara çiçek hastalığına karşı işte bu dediğimiz yöntemlerle yapıldığı zaman bu insanlarda yara oluşmuyor. E, tabii Edward Jenner da bunu duyuyor. Sonradan e, oraya e, kırsal kesimde gittiği zaman bir e, süt sağıcısı kadının elinden işte yaraları alıyor. E, sonradan bir çocuğa veriyor bunu. Tabii ki orada yöntemler hala etik anlamda tartışılır şeyler ama e, çocukta tabii e, ilk olarak işte bu Cowpox denilen e, sığır çiçeği gelişiyor. Ardından normal e, çiçek virüsünü verdiği zaman çocukta herhangi bir şey gelişmiyor. Zaten bu aslında aşı kelimesi de e, vaccination kelimesi de oradan geliyor. Yani bu vaksin Latince inek anlamına geliyor. E, oradan çıkmış tabii kelime. Tabii sonradan işte e, Pasteur'ün çalışmaları var kuduz aşısı üstüne. Onu da işte e, tavşanın omuriliğinden alıp o da bir e, küçük çocuğa veriyor. Genelde işte bu çocuklar hep kullanılıyor. E, bağışıklık sisteminin işte onlar da yeni yeni geliştiği için aslında. İşte onu da uyguladığı yöntemle e, kuduz aşısına karşı bir e, savaşım olmaya başlıyor. Tabii sonradan bu yöntemler farklı virüslere uygulanmaya başlıyor. Özellikle işte mikrobiyolojinin altın çağı denilen e, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru daha da artıyor. Zaten yirminci yüzyılın başlarında işte burada birkaç tanesini not aldım. İşte yirmi üçte difteriye karşı aşı bulunuyor. yirmi altıda boğmacı, yirmi yedide tetanos. Tabii bunlar şu an işte D P T aşısı var, bu üçünü kapsayan e, aynı şekilde veriliyor. İşte elli beşte e, I P V aşısı var, işte e, inaktivite polio aşısı. E, bugün işte çocuk felci dediğimiz. Sonradan işte altmış ikide O P V oluyor. Oral polio aşısı şeklinde. E, altmış dörtte kızamık, altmış yedide de kaba kulak. Tabii bundan sonra da çeşitli e, hastalıklara buluyor. Yani bugün dört yüzden fazla patojenin e, hastalık yaptığını biliyoruz. Bunların e, otuz yedi tanesi miydi? E, yanlış hatırlamıyorsam. otuz küsur tanesinde işte aşı bulunmuştu. İşte en son Ebola'ya e, aşı bulundu, onu biliyoruz. Genel olarak böyle yani aşıların e, bulunma süreci.
Zaten internette şöyle siteler var. Altına linki de ekleriz. Böyle aşıların tarihçesi gibi. Neredeyse her kaydırdığımızda her yılda bir sürü aşı bulunduğunu falan görüyoruz.
Hı hı.
Epey on dokuz ve yirminci yüzyılda çok sıklaşıyor çalışmalar.
Evet, evet.
E, tabii bunun şeye de alakası var değil mi? Yani nüfus vesairenin artık çok daha hızlı artıyor olması ve çözüm bulmanın e, çok daha acil bir sorun haline gelmesi yani.
Evet evet mesela işte en son e, bulunan Ebola e, aşısına baktığım zaman rekor kırıldı onun. Yani beş sene içinde aşı bulundu. Ya tabii ki o- onun bulunmasının e, sebebi senin de dediğin gibi işte yayılımın daha da korkutucu bir hale almaması, almasından korkulduğu için o kadar kısa sürede bulundu.
Bu şeyde aslında sen bahsetmiş olduğun, onu da kısa bir özetlemek gerekir. Aslında böyle aşı falan deyince senin dediğin gibi genelde on dokuz yirminci yüzyıl çok ön plana çıkıyor çok aşı bulunduğu için de.
Hı
Tarihçesi senin de bahsettiğin gibi Çin'e falan çok eskilere gidiyor yani baktığımızda ilk denemeler vesaire salgınlarla mücadeleler açısından falan. E, peki şey bu e, aşıların e, her dönem bir aşı bulunduğundan bahsediyoruz. Evet var yani.
hı hı.
Bir sorun çıkıyor, ona karşı bir anti e, antivirüs e, ele şey olarak, aracı olarak aşılar da bulunuyor.
Hı hı.
Ama her dönemde bir tartışma muhakkak var yani. Bu aşılar zararlı mı, yararlı mı, ne kadar zararlı, ne kadar yararlı. E, mesela benim işte en bildiğim, bilinen tartışmalar hep e, çıkan tartışmalar işte aşıların yararı olduğu kadar zararı da var işte. Kabul etmeli miyiz, etmemeli miyiz? Bu, bu bunun hakkında ne, ne düşünüyorsun?
Yani şöyle bir durum var. Senin de dediğin gibi her dönemde bu aşı karşıtlığı ve özellikle işte e, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında insanların e, yavaş yavaş işte bu kuduz aşısının da çıkmasıyla falan e, insanların bir tepkisi oluyor. Yani şöyle bir tepki onlarınki de ya bu işte e, üst kesimden çıkan bir şey, bunlar bizi zehirlemek için bunu yapıyor gibi bir tepkiyle aslında insanlar ilk olarak karşı çıkıyor ama son dönemde aşı, gördüğümüz aşı karşıtlığı biraz daha farklı. E, aslında senin de e, değindiğin gibi işte işte e, aşılar bize zarar veriyor işte e, şeklinde düşünüyor. Özellikle işte e, Amerika'da Andrew Wakefield, Wakefield diye bir tane e, adam var işte. Bu doktor e, doksanların sonlarında olması lazım. Bir televizyon programına çıkıyor işte e, otizm yaptığını söylüyor. E, aşının Alzheimer'a sebep olduğunu söylüyor. İşte bağırsaktaki emilimi de arttırdığı için falan. Ve Lancet denilen işte ünlü bir dergide de yayınlanıyor aslında bu yazısı iki bin onlara kadar. iki bin onlara doğru tabii e, o yaptığı çalışmanın yalan olduğu ortaya çıkınca e, Lancet dergisi o yayını kaldırıyor ve onun da doktorluk unvanı alıyor. Ama bu, bu kişi hala tabii aşı karşısına, e, karşı, karşıtında devam ediyor. E, buna dair işte yazılarda yazıyor, televizyon programlarında da çıkıyor. Ya bir de şöyle bir durum var işte senin de dediğin gibi e, bu komplo teorileri aslında öyle bir şekilde kuruluyor ki araya bazen bilimsel bilgiler de serpiştirerek bir bilimsellik katmaya çalışıyorlar ama genelde ayak bir ayakları havada olmuş oluyor. Yani hemen bilimsel bir veriyle yakılabilecek mesela işte e, S I D S denilen işte ani bebek ölümlerine sebep olan e, bir hastalık var. Bunun nasıl bir etkenden e, dolayı olduğu çok da bilinmiyor aslında hala. Yani işte e, çocukları düz yatırın, e, o şekilde azalıyor şeklinde böyle değişik değişik yöntemler de var ama o işte e, bir dönem şu, aşı karşıtları şunu kullanıyor işte e, bakıyorlar ki aşıların yapıldığı dönem S I D S e, ölen bebek sayısı da artmaya başlıyor ama yani şöyle bir durum var. E, sizin aslında iki tane e, böyle veriyi karşılaştırmanız veya iki, iki verinin aynı anda artmış olması, korelasyon şeklinde artmış olması bunun direkt onun etkeni olduğunu göstermiyor. Yani mesela e, şöyle bir örnek verilebilir. Bugün işte e, dondurma yenmesinin artmasıyla işte uçak kazaları aynı anda artmış olabilir ama bu dondurma yenmenin uçak kazalarına sebep olduğu anlamına gelmez. Yani bu, bu tarz şeyler veya işte e, en çok kullanılan bir şeyde e, özellikle doktorların söylediği işte e, anne sütünün e, ilk bağışıklık için önemli olduğu ve işte iki yaşına kadar verildiği, e, verilmesi gerektiği söyleniyor. İşte bunlar da söylüyor ki işte e, aşıya gerek yok, anne sütü yeterli. Evet bu doğru. Anne sütü gerçekten bağışıklık açısından önemli ama işte yani bir kızamığa e, karşı anne sütü tabii ki de yetersiz kalıyor. Burada aşının verilmesi gerekiyor. Yani bir de e, işte e, grip aşısını özellikle biliyoruz ki sadece grip aşısı gribe karşı olan e, savaşımda değil yani. E, baktığımız zaman işte kalp hastalıklarına da iyi geliyor. Bu, bunlar yayınlanmış, gösterilmiş veriler. E, veya şunu, şunu da biliyorum. Mesela bunda şey de kullanıyor. İşte civa var deniyor aşıların içinde ama e, işte civanın e, o civa denilen madde işte timerosal denilen bir madde e, aşıların içinde konan ve her aşıda yok bu. Bazı aşılarda var. Yani sürekli böyle e, ikinci, üçüncü enjeksiyon yapılan aşılarda var. İşte e, civada da şöyle bir durum var aslında. Bir metil civa var, bir de etil civa var. E, bu metil civa e, insana zararlı. İşte dozajı arttığı zaman insana zarar veriyor. Etil civanın aslında doğada da insanın çokça karşılaştığı bir tür. Timerosal de aslında etil civa. Yani bugün baktığımız zaman da yani ilaçlar açısından da e, bu maddeler açısından da yani her maddenin, her kimyasal maddenin zarar verdiği bir aşama var. Mesela su da öyledir. Baktığımız zaman işte sekiz litre bir su içersek onda da zehirleniriz. Ya bu demek değildir ki su zehirli bir şeydir yani. Burada e, bu tartışmaya dikkat etmek gerekiyor. Veya işte alüminyum olduğu söyleniyor. Alüminyum da benzer şekilde. Yani doğada bulunan bir madde, insanın çokça karşılaştığı bir madde. Ama e, alüminyum kullanılmasının sebebi işte adjuvan denilen e, aşılarda işte yardımcı e, olması için konulan maddeler vardır. İşte e, alüminyum da onlardan bir tanesi. E, ve dediğim gibi o alüminyum da tüm aşılarda bulunmuyor aslında. Ve bunların hiçbir şekilde e, şu ana kadar yayınlanmıştı şu madde e, insana zarar verir şeklinde bir veri de aslında bilimsel yayında yok.
Ya bence buna bağlı olarak da bir soru da sormuş olayım. Bu söylediğin işte aslında aşı bizi iyileştirmiyor, bizi bağlı, bağımlı kıldıkları şekliyle aşılar bizi uzun vadede hasta ediyor, ilaçlar bizi hasta ediyor görüşü bence biraz şuna çok yaklaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, insan, yani çok geniş halk kesimleri var dünyanın her yerinde ve bir de aşı geliştiricileri var ama bu aşı geliştiricileri halktan çok e, azade ve soyut yerlerde aşıları geliştirip halka veriyorlar gibi oluyor ve halk aslında bu e, bilimsel süreçlerin içine dahil olup sorgulayamıyor, ne yapıldığını e, algılayamıyor. Sadece çıkan ürünü kullanan bir noktaya düştüğü için bence bu komplo teorileri ve sorgulayamamanın verdiği o bu kötüdür düşüncesi çok uygun oluyor.
Evet.
Buna mukabil olarak şunu sormak istiyorum. Yani bu süreç dünyada salgın hastalıklarla aşıların bulunmasıyla ve aşıların geliştirilmesi süreci sence doğru mu ilerliyor? Nasıl ilerlemeli bu süreç ki hem bu görüş azalsın hem de aşıların efektifliği daha da artsın?
Tabii ki, yani tabii ki doğru ilerlemiyor. Yani en azından nasıl ilerlediğinden de bahsedeyim. Yani bugünkü tab- e, aşı üretimi tabii ki işte günümüzün e, kapitalizm, kapitalist üretim ilişkileri dahilinde ilerliyor. Buna tabi olarak ilerliyor. E, tekellerin ürettiği, tekellerin işte sattığı bir şekilde ilerliyor. Ama işte e, nasıl üretildiğine dair bir açıklama yapacak olursak işte çeşitli burada deneyler yapılıyor. Yani bu sadece aşı bir anda bulunup ortaya e, çıkmıyor. İşte e, ilk önce hayvan deneyleri yapılıyor. Ardından işte e, fa- faz bir e, insan deneyleri var, faz iki insan deneyleri var, faz üç insan deneyleri var. İşte sonradan üretim ve dağıtım yapılıyor. Ama tabii ki buradaki ilişkileri, e, ilişkiler dahilinde bizim mücadele etmemiz gerekiyor. Burada bu ilişki, ilişkilerin böyle olması direkt aşı karşıtlığı e, bir konuma sokmamalı bizi. Bizim bu ilişkilere e, karşı bir mücadele etmemiz gerekiyor. E, burada yapılması gereken işte bu üretilen aşıların e, tüm ülkelere aynı şekilde, e, aynı e, oranda ve kolay erişilebilir şekilde herkese ücretsiz şekilde ulaşması gerekiyor. Bizim buna dair söylememiz gerekiyor. Yani burada e, aşı üretim şeklinde tabii ki e, işte tekeller e, burada e, işin e, üret, üretici kısmında ve ekmeğini yiyen kısmında duruyor. E, buradan e, bir şekilde işte zenginliklerine zenginlik katıyorlar. İşte e, kar amaçlı bunları yapıyorlar. Ama e, bu süreçler bilim insanlarından uzak bir şekilde işte bilim insanlarının e, bu süreçleri izlemediği bir şekilde ilerlemiyor. Burada bilim insanlarından da e, tabii ki işte o faz, e, faz bir, faz iki, faz üç e, kısmında bunlar yayınlanıyor. Bilim insanları bunlara bakıyor, bunları inceliyor. Özellikle işte bu faz üç şeklinde olmasının sebebi işte faz birde özellikle e, ölüm oranları kontrol ediliyor. Yani ölüme sebebiyet veriyor mu? İşte faz ikide e, daha fazla insana uygulanıyor. İşte yan etkileri nasıl oluyor? Faz üçte daha da büyük bir kesime uygulanıyor. İşte burada e, bu yan etkiler kalıcı hasarlara sebep olabiliyor mu? Yani bunların böyle dizilmesinin sebebi de aslında bilimsel açıdan dizilmesi. Ama dediğimiz gibi bizim burada mücadele etmemiz gereken bu dizilim veya bu e, üretim şekli değil. Aslında bu e, üretim ilişkileri e, çerçevesinde iler, ilerliyor olması.
Zaten şunu da söylemiyoruz yani benim anladığım kadarıyla insanlar aşıları sorgulamasın diye bir şey yok. Hatta bilhassa daha çok sorgula, sorgulamaları gerekiyor.
Hı hı.
Bizim de sorgulamamız gerekiyor ama aşıların neden bizden e, bağımsız bir şekliyle üretilen ve bilimin sanki bizim erişemeyeceğimiz, sadece para vererek satın alabileceğimiz kutu ilaçlar noktasına düştüğü şeklini belki sorgulamak daha önemli.
Evet.
Bir de şu da var. İnsanların sorgulaması da belli açılardan doğal. Yani sen de biliyorsun tarihin her döneminde ilaç şirketlerinin adının geç, karıştığı ciddi skandallar var. Yani son Amerika'da işte insanların özellikle psikolojik açıdan kendilerine bağlayan ilaçların yapan firmaların ortaya çıkması, bunların ciddi tazminatlar ödemeleri vesaire gibi gibi olaylar.
Evet, evet. Hı.
İnsanların kafasında soru işaretlerini yaratması çok normal ama soru işaretini yaratan şey büyük ihtimalle senin de ifade ettiğin gibi ilacın ve halk sağlığının kar getiren bir e, piyasaya dönüşmesi.
Evet.
Onun karşısında da e, kamu sağlığı için üretilen bilimin bir, bir karşı karşıya gelmesi ve çarpışması oluyor belki de. Değil mi?
Hı hı. Evet, yani aslında senin de e, az önceki sorundan da e, belki oraya bağlayabiliriz. İşte neoliberalizmin aslında bu kadar e, yükselmesiyle beraber de aslında kamu sağlığından çıkıp bir anda aşı bireysel bir şeymiş gibi e, ortaya da konabiliyor. İşte insanların e, insan olmaktan çıkarılıp aslında bir tüketici şeklinde bürünmesinden sağlık hizmetleri noktasında işte Türkiye'de de baktığımız zaman işte sağlık ocaklarından işte aile, aile sağlık merkezlerine dönüldü. E, veya dünyada da işte e, aşılar normalde işte belli bir e, şekilde aşılama şekli, mesela Sovyetler Birliği örneğine bakabiliriz burada. İşte Sovyetler Birliği'nde e, yıkılmasına kadar seksen dokuza kadar müthiş bir e, aşılama altyapısı kuruluyor. Tüm insanlar aşılanıyor. Ama dağıldıktan sonra bu, tabii ki bu altyapı da bir anda e, yok olduğu için bir anda elli bin vakalarda falan e, difteri falan patlıyor. İşte doksan üçte, doksan dörtte. E, bunun sebebi aşılamanın işte bir süre sonra insanların kendi isteklerine bırakılması. Yani burada e, belki şunu şuna da değinmek gerekir. Yani aşılama e, burada bireysel bir tercih olarak değil. Çünkü e, işte aşılamanın bir kişiye yapılması onu bireysel hale getirmez. Aslında toplum sağlığı için önemli bir şey aşılama. Çünkü e, aşılanan kişi sayısı toplumda azaldıkça salgın oranları da bir anda toplum içinde artmaya başlıyor burada. Yani belki buna da vurgu yapmak e, iyi olabilir.
Hı hı. Ee, ya şimdi süreç açısından aşıları konuştuk. Günümüze geldiğimizde de herkesin gözü kulağı bir aşıya kilitlenmiş durumda. Bu koronavirüse karşı aşıyı kim bulacak, nasıl bulacak?
Evet.
Türkiye'de de şimdi Ercüment Ovalı'nın açıklamaları falan üzerine sosyal medyada bayağı patladı yani. Aşıyı buldu mu bir Türk profesör işte laboratuvara kapandı, ne yapıyor, ne ediyor? Şeyi sormak istiyorum. Tek başına laboratuvara kapanarak bir e, koronavirüse karşı aşı geliştirilebilir mi? Mümkün müdür bu teknik açıdan ve Şu anki sağlık sisteminin durduğu nokta açısından. Bir de e, koronavirüse karşı aşının e, geliştirilmesi gelecek açısından nasıl bir noktada duruyor? Yani biz gözümüzü kulağımızı kapatıp şeye dönmüş gibi oldu dünya yani. İşte hangi Amerikalı şirket geliştirecek, hangi Çinli şirket geliştirecek, ilk geliştirene ödül falan gibi böyle şeylere dönmüş oldu. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani şöyle bir durum var. Kesinlikle senin de, e, dediğin gibi yani bir kişinin e, laboratuvara kapanıp e, aşı geliştir aşı, e, aşı geliştireceği bir durum değil bu. Belli bir e, ekiple ve birikimle yapılması gerekiyor. Tabii ki burada işte e, Ercüment Ovalı'nın yaptığı sadece burada e, bir şekilde bunu yansıtması değil. Burada şovenist takındığı bir tutum var. Burada e, keza bilimsel araştırmalar tweet atarak olmuyor yani bu işler. Bir şekilde araştırmayı yapıp onu işte bilimsel bir makaleye e, çevirip onun onaylanması ve yayınlanması şeklinde aslında bunun e, bir karşılığı olmuş oluyor. Yani yaptığı çalışma da zaten işte Dornaz Alfa'da e, kistik fibroz hastalarında aslında kullanılan e, semptomları azaltan bir ilaç aslında ve bu e, birçok e, yine e, ülke tarafından deniliyordu. Birçok e, insan tarafından söyleniyordu, bilim insan tarafından. E, tabii ki bu ilaç değersiz değil veya işte bu semptomatik süreçleri e, azaltan ilaçlar değersiz değil. Ama burada e, tabii ki bu tutunduğu tutum yanlış. Yani şey, e, takındığı tutum yanlış. E, burada kendisinin takındığı bir e, şovenist tutum da var. İşte Türk kahramanlar işte e, bizi kurtaracaklar. Bu coğrafyada sanki herhangi bir e, başka aşı çalışması yapılmıyormuş gibi. E, bir de yani ikinci soruna da gelecek olursak yani bu işte koronavirüs e, dair insanların umut etmesi gayet doğal. E, bugün e, bakıyoruz işte birisi çıkıp işte e, tanıdığım bir doktordan şöyle şöyle ilaç aldım deyince insanlar eczaneye gidebiliyor. İşte şu şu e, madde iyi geliyormuş. Veya Schweppes ya Schweppes meşhur oldu bir anda işte e, iyi geliyormuş denince Schweppes kalmadı yani marketlerde. Yani böyle e, yani Ercüment Ovalı'nın yaptığı da bundan çok bir fark yok aslında. Yani aile WhatsApp grubunda e,
Ya, su- suistimale çok açık bir süreç yani aslında.
ya kesinlikle öyle. Yani ya burada da tweet atması işte yani sanki aile WhatsApp grubunda e, bir şey görmüş de paylaşıyormuş şeklinde yani böyle bir e, bilimsel süreç yürüt, yürütülmez tabii ki. Ama bizim burada e, yapmamız gereken aslında e, iki önceki soruda da söylediğimiz gibi yani burada e, tabii ki bunlar şirketler tarafından yapıldığını biliyoruz. E, işte süreçleri de biliyoruz. Bunun bir dağıtım süreci de olacak. Bizim burada yapmamız gereken dağıtım sürecinde her insana eşit ulaşmasını, ücretsiz ulaşmasını sağlamak, bunun için mücadele etmek. E, koronavirüs aşısı geliştirilirse de ki olacaktır zaten yani bunun e, bir kaçarı yok. İki sene sonra olacaktır, üç sene sonra olacaktır. Bir şekilde bir ilaç veya aşı geliştirilecektir. Ama e, bizim burada dikkat etmemiz veya bunun için mücadele etmemiz gereken şey her insana eşit ve ücretsiz şekilde ulaşması.
Şeyi de görmüş olduk. O da bana çok çarpıcı geldi. Bu ülkelerden ülkelere sevk edilen sağlık materyallerine, solunum cihazlarına ülkelerin el koyması, işte Dünya Sağlık Örgütü'nün transferlerini durdurması bazı ülkelerin falan.
Hı hı.
Baktığımızda böyle İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi bir işte ticaret yolu kesip el koyma, ele geçirme gibi bir şey de var bazı ülkeler arasında.
Evet, evet.
İşte bu Fransa, İspanya, Almanya, o coğrafyada Avrupa'nın ortasında çok dön tartışmalar.
Hı hı.
Yani aslında dediğimizin tam tersi uygulandıkça insanların e, e, paniği de artıyor ve sanki şey, evet, mağduriyet de artıyor çünkü dediğin gibi çok doğal yani bir e, sağlık açısından çok kritik bir dönemde bir an önce aşının bulunup hayatın normale dönmesini talep etmek kadar doğal bir şey yok ama sürece baktığımızda işte şirketlerin ayrı çalışması, bazılarının laboratuvara kapanıp çalışması, bazılarının solunum cihazlarına el koyması falan.
Evet, mağduriyeti de arttı. Tabii.
Ee, yani şu, şuna dair sormak istiyorum buradan. Sanki baktığımızda her gün işte haber kanallarında şurada burada tüm insanlık birleşti koronaya karşı mücadele ediyor gibi bir şey var ama baktığımızda yansımada böyle bir şey görebiliyor muyuz? Var mı böyle bir şey?
Tabii ki de görmüyoruz. Yani burada bir enternasyonel bir mücadele yürütülmüyor. Yani burada senin de e, dediğin gibi şirketler en önce biz bulalım ve işte bunun karını, bunun ekmeğini biz yiyelim şeklinde zaten e, yapılıyor. Bu yani Türkiye'de de e, durum bundan azade bir şekilde değil. Yani e, bugün işte şirketlerin fonlamasının sebebi, yani normalde işte e, belki koronavirüs salgını olmasa buna dair bir aşı yapacağız diye birisi e, söylese fonlanmayacak e, projeler şu, şu dönemde sırf e, işte satılmasının kesin olması, işte yüksek fiyatlarla, fahiş fiyatlarla bile yani devletlere satılacak olmasından sebeple her, herkes ona odaklanmış durumda. Herkes dediğim de şirketler yani burada e, bilim insanları.
Şey inanılmaz ya. Yani çalışma yapan diyen şirketin borsada değeri yüzde on beş falan yükseliyor her gün.
<laughs> Evet, evet.
Takip ediyorum yani. Türkiye'de de bazı şirketler isim vermemiş şimdi de ilk böyle yirmi günde falan biz geliştirmeye başladık deyip bayağı bir borsada yükselişe geçtiler ama şu an hiçbir şey yok mesela baktığımızda ellerinde yani. Çok hem suistimali hem de o kar marjını arttırmaya yönelik açıdan şirketlerin cidden kullandığı bir sürece doğru da gidiyor yani baktığımızda.
Yani işte şirketler kullanıyor. Bizim sadece bir insan olarak görebileceğimiz belki Ercüment Ovalı bunu kullanmaya çalıştı. İşte sonradan onun savunucuları da ortaya çıktı işte. Adam zaten ilaç bulacağım demedi, işte aşı bulacağım dedi <laughs> falan diye bir savunmaya geçtiler.
Evet, zaten şununla da kapatmış olalım yavaştan. Şunu da söylemiyoruz yani bir bilim insanının bu virüse karşı veyahut farklı şeylere karşı bilimsel yöntemleri kullanarak kendi laboratuvarında dahi olsa halk sağlığı için çalışmalar yapması bir sorun teşkil etmez yani hiçbir açıdan ama bunu nasıl yaptığı ve dayandığı nedenleri de tutuş böyle uyuşmazlık olduğu sürece bunlar hep halkın kafasında da bizim kafamızda da soru işaretleri olarak durmaya devam edecek yani baktığımızda.
Tabii. Hı hı. Kesinlikle.
Evet.
Kaan, teşekkür ederim. Bence keyifli bir program oldu.
Ben teşekkür ederim.
Aşıların tarihçesinden girip aslında günümüzde koronavirüse karşı aşı nasıl geliştirileceği kadar geldik.
Evet. Hı hı.
Tarihten kesitlerle birlikte. E, bence dinleyicilerimiz için de güzel bir program oldu. Katıldığın için sana teşekkür ediyoruz.
Umarım. Ben de teşekkür ederim katkıların için de.
Ağzına sağlık. Görüşmek üzere herkese. Bizi takipte kalın. İyi seyirler diliyoruz.